Herkese merhaba, ben Simge İşmen, anneannem Gülçin. Ee, anneannem bugün bize enginar tarifi verecek. Enginar benim çok sevdiğim bir yemektir. Ee, ama ben küçükken hiç sebze yemezdim. Anneannem <laughs> bir gün kerevizi bana enginar diye yedirmişti. Nasıl yedirdin?
<laughs> Bayağı. <laughs> Kandırdım seni.
Evet, küçükken kerevizi enginar gibi süsledi, yedirdi. Ama şimdi gerçek zeytinyağlı enginar tarifi geliyor anneannemden. Malzemeleri görelim. Patateslerimizi küp küp doğradık. Şimdi havucumuzu küp küp doğrayacak anneannem. Küp küp doğradığımız havuçları da tabağımıza alıyoruz. Ve sıra soğanlarda. Soğanlarımızı da doğradık. Düdüklü tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İçine biraz zeytinyağı.
Dibini kaplayacak şekilde.
Dibini kaplayacak kadar. Ve doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Biraz tuz.
Ne kadar kavuracağız anneanne? Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu ve patatesleri ilave ediyoruz. Aynı anda havuçları da ilave ediyoruz. Ve bezelyeleri de.
Oo, donmuş burada.
Ve karıştırıyoruz. sekiz adet enginarı düdüklü tenceremize koyuyoruz. Ne kadar şeker?
Arzuya bağlı şeker.
Biz evet, anneannem zeytinyağlara şeker koyar. Ee, yaklaşık dört tatlı kaşığı koydu.
Yani o arzuya bağlı.
Şimdi
Düdüğü çıktıktan sonra on dakika
evet, düdüğü çıktıktan sonra on dakika pişecek.
pişecek.
Pişti. Şimdi anneannem düdüklüyü açacak. İç harcını da şöyle bir karıştırıyoruz. Hazır. Şimdi süsleme bölümü. Dereotu sevmeyenler koymayabilir, değil mi anneanne?
Evet.
Biz çok sevdiğimiz için dereotunu. Enginarımız hazır. Şimdi soğumaya alıyoruz. Enginarımız pişti, soğudu, dinlendi. Şimdi tadım zamanı.
Gayet başarılı. Hem sağlıklı hem de lezzetli. Garnitürü de çok güzel. Bayıldım. Anneanne! Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. <laughs> Anneanneme bu tarifi paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.